Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin otuz dördüncü bölüm çekimlerinden yepyeni kareler getirdik. Onu belirtelim ki bugün çekimler Beykoz Kundura fabrikasında devam ediyor. Galiba bizleri bir kaçırılma sahnesi bekliyor. Şimdiden herkes bu sahneleri çok merak etti. Acaba kaçırılan kim? Tabii ki ilk akla gelen Eda. Selin tarafından kaçırılmış olabilir. Tabii otuz dördüncü bölümde daha bir gizemli kişi vardı. Yani Serkan'a fotoğrafları gönderen kim olduğu şimdilik belli değil. Bakalım daha hangi sahneler çekilecek? Tabii ki sizleri anında haberdar edeceğiz arkadaşlar. Bunun için gözde kulakta olmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları devamlı olarak görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı